Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Tutoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir video hazırladım. Geçen gün haberlerde duymuşsunuzdur. Veli Ağbaba, CHP milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2026 yılı Merkezi Bütçe Yönetim Kanunu'nda Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin görüşmelerinde bir oyuncak bebek ve dövizlerle bütçeyi protesto etti. CHP'li Veli Ağbaba bu bebek doğmadan 151 bin lira borçla doğdu. Bütçenin özeti budur dedi. Ülkemizin ne yazık ki bir kötü durumunu belirtti Sayın Veli Ağbaba. <clears throat> Kendisine selam olsun buradan da. Benim de daha önceki yıllarda duyduğum İsrail'de doğan bir çocuk işte bilmem kaç lira parayla doğuyor. Türkiye'deki bebekler bilmem kaç lira borçla doğuyor diye bir mantık vardı. Bunu üzerinde uzun yıllardır ben de kafa yoruyordum. Bu çocukları borçsuz olması için ne yapabiliriz, nasıl bir çalışma yapabiliriz diye. Ve bunun için ben de artık yapay zekayı kullandım. ChatGPT'ye dedim ki TÜİK verilerinden canlı çocuk doğum sayılarını çek. Yine TÜİK verilerine göre çalışan sayılarını da çek. Türkiye'de doğan her çocuk için hesabına doğduğu gün 150 bin TL yatırıp, yani 150 bin lira borçla doğuyor ya, borçsuz doğmasını sağlayacağız. 150 bin lira parası olacak. Yatırıp bu parayı o çocuk 18 yaşına gelene kadar fonda değerlendirilecek ve 18 yaşında çocuğa teslim edilecek. 1. Bugünkü 150 bin TL çocuk 18 yaşında iken bu paraya teslim edilirken kaç lira olacak? Bunun için bir projeksiyon hazırla. 2. Her çocuk için ödenecek olan 150 bin TL her çalışanın maaşından 20 TL kesilecek şekilde biriktirilecek. Çalışanlardan aylık kesilecek bu ücret doğan her çocuğa ödenecek 150 bin TL'yi karşılar mı? Eğer karşılamaz ise kaç TL kesilerek sürdürülebilir olur? Bize projeksiyon hazırla dedim. Verileri çekti. Temel veriler neler? İstatistik Kurumu'ndan almış. 2023 yılında canlı doğum sayısı 950 bin, 958 bin. 2024'te 934 bin. 16 milyon kişi de çalışıyor gözüküyor.
Her doğan çocuk için doğduğu gün 150 bin TL yatırılıyor. Bu yatırım 18 yıl boyunca bir fonda değerlendiriliyor. Devlet açısından her çalışan aylık maaşından belirli bir kesinti yapıyor. Bu kesinti tüm çocuklar için ortak havuza giriyor ve yeni doğan her çocuk için 150 bin TL fonu karşılıyor. 18 yıl sonunda ne olacak diyor. Eğer 18 yıl sonra 361 bin TL, yıllık getiri %7 olursa, %5 olursa 361 bin TL, %7 olursa 507 bin TL, eğer %3 olursa da 271 bin TL. Ortalama senaryoyu biz alalım %5'i ki Türkiye'de bu daha yüksek olabilir, enflasyon daha yüksek oluyor. O sebepten dolayı 361 bin TL. Çocuk bugün doğduğu zaman borçlu doğuyor. Bu doğum işleminden sonra hesabına para yatırılıyor. Bu yatırılan para 18 yıl boyunca fonda değerlendiriliyor. Niye fonda değerlendiriyoruz? Çocuk çünkü bu paranın sahibi. Ailesi değil. Ailesi ona bakmakla yükümlü. Çocuğa borç bırakmasın derdindeyiz, değil mi? Bu nedenle yapıyoruz bu durumu. Ona 151 bin lira bugünkü Veli Ağbaba'nın dediği gibi borcunu sıfırlamış olduk. Üzerine de biraz para verdik. Nominal olarak söylüyoruz. Reel'de farklılık olabilir. Geçelim. Kesinti miktarının yetip yetmeyeceğini. Doğan çocuk sayısı 2024 yılında 937 bin. Diyelim ki yeni bir yıl için 940 bin çocuk. Her biri için devlet 150 bin TL yatırılıyor. Toplam gereken ödeme 141 milyar lira. 20 lira kesilirse çalışanlardan 3.8 milyar lira yapıyor. 141 milyarı karşılamıyor. Sürdürülebilir olması için 730 lira kesilmesi gerekir diyor ChatGPT, hesabını yapıyor. Bu son yıllardaki 2024-2025 yıllarındaki çalışan ve canlı doğum sayılarına göre hesap ediliyor. Tabii bu 730 lira bir yüksek maaş alan genel müdür için, bürokrat için ve benzeri çok düşük bir miktar olabilir. Ama 22 bin lira asgari ücret alan için yüksek bir rakam. O zaman bu olmadı. Biz çocuğu kurtaralım derken asgari ücretliye vurmuş oluyoruz. Bu üzer. Sürdürülebilir kesinti için tüm çalışan ve emeklileri ekleyerek hesap yap dedim. Kaç TL kesinti yeterli olur? Yine 150 bin TL yatırma modelimiz var. 940 bin ortalamayı alıyor çocuk sayısı olarak.
Bu durumda emekli ve çalışanlardan 356 TL kesilmesi gerekiyor ki 141 milyarı karşılasın. 356 lira da baktığınız zaman bir genel müdür için, bir bürokrat için, bir milletvekili için cüzi miktarlar ama bir 12 bin lira alan, 12.500 lira asgari emekli maaşı alan biri için 356 lira da pahalı bir miktar. Çocuğu kurtaralım derken emekliyi ateşe atıyoruz bu sefer de. Bu da çok hoşuma gitmedi. Yine 730 liraya denk geliyor. Şöyle bir şey dedim o zaman. Şimdi ise sadece çalışan sayısını baz al. Ortalama maaş verilerine ulaş ve çalışanların maaşlarından %0.05 oran kesinti yapılırsa sürdürülebilir olur mu projeksiyon hazırla dedim. TÜİK verilerine göre ortalama maaş 26.000 lira Türkiye'de. 26.402 lira. Yine çalışan sayıları daha öncekilerini alıyor. 0.05 aldığı zaman 13 TL yapıyor aylık kesinti. Yıllık 158 liraya denk geliyor. O da 141 milyarı karşılamıyor. 2.55 milyar yapıyor. 141 milyarı karşılamıyor. Sonuç olarak çalışanların maaşlarından %0.05 oranında kesinti yapılması halinde elde edilecek kaynak çok yetersiz, yıllık ödeme yükünü karşılamıyor. Bu oranla model sürdürülebilir değil diyor. O zaman eğer istersen bu 0.05 yerine farklı şeyleri değerlendirebilirim diyor. Ben de isterim dedim. Yine aynı ortalama maaş verisini kullanarak projeksiyon hazırlıyor. Aylık ortalama maaş 26.402, çalışan sayısı 16 milyon 100, yıllık doğum sayısı 940 bin, çocuk başına ödeme 150 bin TL, toplam yıllık ödeme 141 milyar TL. 0.05 olursa 2.55 milyar lira toplanıyor. Çok yetersiz oluyor. %1.8'ini karşılıyor gerekli paranın. %0.1 kesilirse eğer 3.6'sını karşılıyor. Bu da yetersiz oluyor. %0.5 kesilirse %18'ini karşılıyor. Bu da yetersiz. %1'i %36'lık kısmı karşılıyor. %2 kesinti yapılırsa %72.3'ünü karşılıyor. 2.75, %2.75 lira kesilirse yine aylık kişi başına kesinti 726 TL gibi gözüküyor. Çünkü ortalama maaşa göre bu asgari ücretli de 122 bin lira olduğu için daha düşük olabilir. Yüksek maaşlılarda biraz daha fazla olacaktır. Ortalaması olarak 140.25 milyar TL yaklaşık %100'ünü karşılıyor. Tam sürdürülebilir değil diyor yine de sistem. %3 kesinti olursa gelir fazlası olur diyor. Sistemin kendi kendini finanse edebilmesi için ortalama maaşlardan yaklaşık %2,75 oranında kesinti yapılması gerekiyor. Bu da her çalışandan maaşından yaklaşık 725 TL kesinti anlamına geliyor. Bu oran önceki sabit 730 TL hesabıyla da uyumlu çıktı diyor. Eğer yatırımın getirisi %5-7 olan bir fon kurulursa gerekli oran yaklaşık %1,5-2 civarına düşebilir. İstersen bu tabloyu yıllara göre değişen doğum sayısı, örneğin 900 bin 800 bine düşerse ve ortalama maaş artışı %10-20 yıllık dinamik hale getirebilirim diyor. İster misin bir 5 yıllık sürdürülebilirlik senaryosu hazırlayayım? TÜİK'in 2023-2025 verileri ve mantıklı ekonomik varsayımlar kullanılarak hazırlanmış 5 yıllık sürdürülebilirlik senaryosu bulunuyor diyor. Yine 150.000 TL yatırılacak şekilde ortalama brüt maaşı 26.400, %15 bir yıllık artış TÜİK ortalamasına paralel. Çalışan sayısı 16.1 milyon, %1'lik bir artış. Nüfus artışı ve istihdam oranına göre bunu da alıyor. Doğum sayısı 940 bin, %2'lik bir azalma. Türkiye'de doğurganlık düşüş trendine göre. Çocuk başına ödeme 150.000 TL. Şu kısma bakacağız yine. Çocuk başı 150.000 TL bu belirttiğimiz. Fon getirisi %5. Kesinti oranı %2. Başlangıç senaryosu sabit tutulacak. Maaş üzerinden kesinti olacak diyor. 2025 yılında 26.400 ortalama maaş, çalışan sayısı 16.1, doğum sayısı 940 bin, 102 milyar lira kesiliyor. 141 milyarlık fon gerekirken 39 milyar lira açık veriyor. 2026'da ortalama maaş artıyor. %15'lik bir artış öngörüyor. 30 bin liraya çıkıyor.
Çalışan sayısı %1 artıyor, doğum sayısı %2 düşüyor. %20'lik 20 milyarlık bir açık oluşuyor. 2027'de ise ortalama maaş 34 bin liraya, 35 bin liraya yaklaşıyor. Çalışan sayısı %1 artıyor yine. Doğum sayısı %2 düşüyor ve 1.7. 2027'de dengeleniyor gibi. %2'lik bir kesinti yapılırsa. 2025-2026 yıllarında sistem açık verir. Çünkü doğum sayısı hala yüksek, maaşlar ve dolayısıyla kesinti tabanı henüz düşük. 2027 itibariyle denge sağlanır. 2028 sonrası sistem fazla verir hale gelir. Bu fazlalar fona aktarılıp değerlendirildiğinde sistem uzun vadede kendini sübvanse eden bir çocuk fonuna dönüşür. Fon getirisi %5'le dikkate alındığında 2027'den sonra hem açık kapanır hem de yatırım gelirleriyle sürdürülebilirlik güçlenir. %1,5 olursa 2025-2028 arası açık verir, 2029 sonrası dengeye gelir. Kısa vadede borç fon desteği gerekir. %2 olursa 2027 itibariyle denge sağlanır, orta vadede sürdürülebilir olur. 2,5 olursa 2025'ten itibaren fazla verir, fazlalar yatırım fonuna yönlendirilir. %3 olursa fazla yüksek bütçe yük yaratır, bütçede yük yaratır. Gereksiz yüksek oran, sonra yol yaparlar bunlarla, onun için hiç gerek yok. Arada siyaset yapalım değil mi? Yol yapmasınlar onlarla. Bunlar çocuklar için, çocukların borçluluğunu engellemek için. Ortalama maaş ve doğum trendlerinin dikkate alındığında %2 kesinti oranı sistemi 3. yıldan itibaren sürdürülebilir hale geliyor. Çalışan başına ortalama 530 TL ay 2025 kesintisi başlayan sistem maaş artışları sayesinde birkaç yıl içinde kendi kendini finanse ediyor şeklinde söylüyor. Burada dikkat etmenizi istediğim şey doğum sayısının günden güne düşüyor olması ve bu sistemle çocukların artık para kazanıyor olması, doğan çocuğun borçlu doğmuyor olmasından kaynaklı belki de gelecek kaygısını azalttığı için doğum oranını da arttırabilir. O yüzden %2'lik bir kesinti belki ilk başta sorun yaratabilir. Ona devlet desteğiyle beraber 3 yıl sonra kendini sübvanse ediyor. Kendisini artık döndürülebilir hale geliyor ve 150 bin lira belki yıllık olarak da artırılabilir. Bunun içinde her çalışandan %2'lik, %2,5'luk, belki maaş oranlarına göre değişebilir. Asgari ücretliden %1,5, işte 35 bin, 45 bin aralığında biraz daha yüksek, daha yüksek maaşlarda biraz daha yüksek oranlarla kesintiler yapılarak Belki daha sürdürülebilir bir yaşam yapılabilir. Çocuklarımız artık borçlu doğmasın, ülkemiz daha güzel olsun diye uğraşıyoruz. Geleceğin güzel olduğu bir dönem diliyorum sizlere de. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.